Bilemedim. Yani daha dar bir cin isterdim bunun altına.
Aslında denedim Güzide Hanım ama dolduramadı, gözümü doldurmadı.
Evet.
Biraz böyle ben böyle salaş cinleri falan çok seviyorum.
Yo, çok yakışmış. Bu da sana çok yakışmış.
Çok sağ olun. Gözümü doldurmayınca da açıkçası yani aslında ağ yani şey mom jeans dediğimiz bu aşağıda düşük, aynen düşük bel bir jeans.
Cinini biraz daha indirebiliyor musun boy olarak? Ha, bu kadar. Mom jeans dediğimiz. Evet. Hı hı.
Topuklu giydiğim için birazcık haliyle kalktı, aslında normalde sürünüyor. Genellikle sporla giyiyorum.
Şimdi paça boyu birazcık kısa gibi duruyor buradan bakınca ama beni çok rahatsız etmedi.
Hı hı.
Zaten üstünde dekolte gözüktüğü için tenin hani ayak parmaklarını da görmek rahatsız etmedi. Arkanı bir döner misin? Arkadan çok güzel duruyor çünkü cininin ceplerinin büyük olmasını çok beğendim. Yani bilmiyorum.
Çalıştığım firmamın cini.
Ben bayıldım.
Ben de bayılarak almıştım.
Evet. Ama puan kırmayacağım.
Teşekkür ederim.
Aksesuarlarını da beğendim. Çok dozunda. Zaten buranda bir şey var.
Hı hı.
Gayet güzel gözüküyorsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Baktıkça beğenmeye başladım.
<chuckles>